Merkezi müşaveret meclislerine ihtiyaç var. Zaman gösterdi ki umum İslam'a şamil bütün Müslümanları içine alacak bir meşveret müessesesi lazımdır. Bu müessese öyle bir vaziyete getirilmelidir ki alem-i İslam ona itimat edebilsin. Onların kararları umum halka bir kefaleti zımniye teşkil etsin. Hem menba hem makes vaziyetini alsın. Alem-i İslam'a karşı vazife-i diniyesini hakkıyla ifade edebilsin. Eski zamanda değiliz. Şimdi zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar, cemaatin şahs-ı manevisinden gelen dehaya karşı mağlup düşerler. Hakim olan şahsi menfaatler ve hissiyattan kurtulmuş, aynı maksada dönük bir topluluğun manevi şahsiyetinden çıkan ve farklılıkları içine alıp hepsine hitap edebilecek sağlam bir şahs-ı manevi olmalıdır. Ki şuralar o ruhu temsil ederler. Vasıtasız doğrudan doğruya bu büyük vazifeyi yapacak halis İslami bir şura lazımdır. Böyle bir şuraya ciddi manada ihtiyaç vardır. Bu şura bütün Müslümanların ittifak edecekleri bir merkezde, yani merkezi hilafatte tesis olunmazsa bir zarure başka bir yerde teşekkül edecektir.